Oysa ki yeni bir slot denemesi daha yapacaktık. 100 saat olarak tabii ki yine ayarlarımızı yapıyoruz ve başlatıyoruz. Saat 23.07. Anca slot bulabildim. Boş slot yoktu. Burası boştu. Ben de buraya başladım. Farklı bir dolu slota girmek yerine boş slotu tercih ettim. Ve ardından direkt tehditlere uğradık. Hemen ileri sarıp göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi arkadaş daha yeni geliyor. 00.41'de. O saate kadar kimse yoktu. Kimse gelmedi. Gece 1'e kadar neredeydin? Abi slotu sahiplenmeleri ayrı bir olay. Slota herkes girebilir. Ben de doğal olarak boş gördüm. Geldim farm atmaya başladım. Ardından gelen arkadaş şöyle bir şey yazdı. Kardeşim kolay gelsin. Slotta server başından beri ben de varım ve birçok yerde çarlarım var. PK4'te ben de bakabilirsin. Dün elektrik kaynakları sorunu yaşadık. O sırada gelmişsin. Bil bu slot dolu ve gibi düşüncem yok. Buradan zarar etsem de sorun yok. Yani bil diye yazdım. Tercih senin, istediğin kadar kalabilirsin. Amacım polemik yarat değil, durumu anlatmaktı. Hayırlı gecelerin olsun demiş. Mesajı gördükten sonra ben de farkındayım. Teşekkürler, iyi farmlar dedim. Konuyu hiçbir şekilde uzatmadım. Konu bu karakter üstünde tamamen kapanmıştı oysaki. Sonra slotta birlikte farm atmaya devam ettik tabii ki. Arkadaşımızın gördüğünüz gibi 3 tane karakteri var bu slotta. Başka karakter getirmedi bunun dışında. Ancak Keran diye bir karakter yazmaya başladı bana. Kardeş benim slotuma çökmeye kalkarsan Protean'da Death Valley'de arkeoloji toplatmam diyor. Yani yayın yaptığımı biliyor bu arkadaş. Ben de yazdım, mafya mısınız beyefendi? Tapulu malınız mı dedim. Bu slotta ilk ben vardım. Siz sonradan geldiniz. Tamam da bunun bir önemi yok ki. Yani istediği yerde farm atabiliyor bu oyunda. Aynı şekilde ben geldiğimde slot boştu. Tapulu malın mı slotun diye soruyorum. Repair'e gittim diyor. Hemen çöktün diyor. Yani saat kaçta başladığımı, arkadaşın ne zaman geldiğini gösterdim ben size. Video kaydımız da var. Yani direkt yalan atmaya çalışıyor üstümüze. Oradan bir şey çıkaramayacağını anlayınca bu sefer de bu slotların ortak grubu var demeye başladı. Ve benim o grupta olmadığımı, bu işin bir raconu olduğunu söyledi. Ben de dedim yani mafya grubu mu yoksa bu? Mafya değil, slotları bölüşüyoruz, herkes kazanıyor dedi. Dedim slotlar tapulu malınız mı o zaman? Değil tabii ki, KS atabilirsin ama sonra da DV'de rahatsız edilirsen şaşırma diyor. Gene bir tehdit var burada. Diyorum niye tehditte bulunuyorsun? Çünkü bu işin raconuyla yapıyoruz. Sen de gruba dahil olacaksın, saat alacaksın kendine. Yani ondan sonra slot soruyorsunuz arkadaşlar. İnsanlar böyle davrandıkça küçük bir gruba girip tüm slotları kendi malları gibi işgal ettikçe siz slot bulabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Dedim arkadaşa nasıl oluyor bu iş bir anlat dedim, hani ağzını aramak anlamında. Bu arada bu Perannik'le arkadaşa DV'de rastladım. Winners klanındaydı. Onun da bilgisini vereyim.
Buradaki klan ismiyle herhangi bir ilgisi yok. Çünkü şimdi söyleyecekleri biraz daha farklı yöne kayıyor. Nox klanı bu işin kurucusu dedi. Ben gerekli konuşmayı ona ilettim. Onlar halleder kardeşim dedi. Şimdi neyi halledecekler ben onu anlayamadım. Herhangi bir iletişime geçen de olmadı benimle. Çünkü bana ilk yazan arkadaşa söyledim video kaydında olduğumu. Bunun bilgisi olduğundan dolayı bir anda her şey değişiyor bu saatten sonra. Yani iki ihtimal var. Ya bu söylenenler doğru ya da Nox klanına bir itibar suikastı olmuş oluyor bu arkadaş tarafından. Tabii ki ben slotu hiçbir şekilde terk etmedim. İçeriğimi sürdürdüm. Yani 100 saatimi ben burada tamamladım. Arkadaşa bu söylediklerini videoya anlatırsın dedikten sonra saçmalamaya başladı. Kariyer nickinden bir daha mesaj gelmedi. Ama bu karakterden saçmalamaya devam etti. Gördüğünüz gibi saçma salak mesajlar atmaya başladı. Ben okuyamıyorum arkadaşlar. Okumak isteyenler okusun. Şöyle göstermek gerekirse ben bu mesajları yardım kısmından şikayet de ettim. Yani özellikle bu mesajdaki cümleler sizce ne kadar doğru? Bu arkadaş ceza yemedi. Hala yemiyor. Yani ben artık bildirimde bulunmayacağım. Bununla ilgili bir video daha gelecek zaten. Orada da birçok bildirimde bulundum. Yani cezası yiyen adamın cezasını kaldırıyorlar geri. Ben anlamıyorum ki. Birçok kişiyi şikayet ettim arkadaşlar. Hiçbir ceza yemedi. Onun da videosu gelecek. Ve bugünden sonra zaten bir daha kimseyi şikayet etmeyeceğim ben. Herkes kafasına göre oynuyor zaten. Kim neyi tutturursa öyle devam ediyor. Ben anlamadım ki bu işi. Yani şu mesajda yazılanlar neyi ima ediyor? Ben mi anlayamıyorum? Şikayette bulunduğum arkadaş mı okumadı gönderdiklerimi? Son olarak da zaten bunları yazdı. Daha da cevap vermedim arkadaşa bir daha. Konuyu kapattım. Kendi yoluma baktım ben. Durumlar budur arkadaşlar. Yani bunları bilerek slotlara girin. Her yeri tutmuşlar. Tutulmuş haliyle yani toplamda 2 saat normal, 98 saat KSL haliyle bakalım ne kadar farm atmışız onu görelim biz bari. Üstümüzü tamamen boşalttık. Bakalım coin olarak getirimiz ne kadar olmuş öncelikle. 50 milyonluk bir getiri buradan olmuş. 51 milyon da diğer karakterden gelmiş toplamda. Öncelikle nakit gelirimizi şuraya 101M olarak yazalım. Bu slotta KS'leştiğimiz için deli dehşet mana potu geldi. Onları da bir alalım. Toplamda 5086 adet binlik pottan almışız. Bu da yaklaşık 18M ediyor. 1322 adet ise cam potu kasmışız. O da toplamda 2M ediyor. Tabii ki bu slotumuzda rogue parçaları atıyordu. Onları da bir basıp oradan gelen gelire de bakalım. Ama slotta KS'leşme olduğu için çok fazla çıkıp çöp satmadım. Biraz da işlerim vardı. O yüzden de fazla ilgilenemedim. O yüzden biraz rogue parçalarımız az çıkacak. Hemen geçelim onların artı basmasına. 14 adet botumuz çıkmış. Bunları bir seriden basalım. Maalesef 2 tane artı 6 alabildik buradan. 9 adet de donluğumuz varmış. Bunları da bir basalım. Çok güzel bir şekilde 4 tane artı 6 aldık buradan da. Seriden devam edelim. 23 adet de kolluğumuz varmış. Seriden bir de bunları basalım. Çok iyi bir şekilde buradan da toplamda 9 adet artı 6 aldık. Allah bu kadar beklemiyordum.
16 adet de kafalık gelmiş. Seriden bir de bunları basalım. Güzel bir şekilde buradan da bir 7 adet artı 6 aldık. Vallahi bayağı şansımız iyi bugün. 8 adet de göğüslüğümüz varmış. Son olarak da bunları deneyelim. Buradan da 5 adet göğüslük aldık. Bayağı bayağı iyi geçti. Excel'imize kaydettiğimizde ise 86 M'de buradan bir gelir gözüküyor. Toplam gelir 107 M'e yükseldi. Mana potu harcamadık zaten. Can potu da harcamadık. Ekstradan girdisi oldu bize. RP Hammer olarak ise 29 adet kullanmışız. KS'leştiğimiz için çabuk ölüyordu moblar zaten. Çok fazla gerek olmadı. 324 adet Rare Upgrade Scroll kullanmışız. 2 milyon da Anvil'e gitmiş. Tüm giderlerimizi çıktıktan sonra, yani 98'e mi çıktıktan sonra bize kalan 110M. Yani bu slot için düşüncemi söylemek gerekirse arkadaşlar, KS'leştiğimiz halde bile bu değerlere ulaştık. Gayet güzel gözüküyor. Yani kimse yokken çok güzel para kasıyorlar bu slottan. Yani boş bulduğunuzda çok güzel farm atabilir diye düşünüyorum. O zaman bir sonraki farm bölümünde görüşmek üzere.